İmam-ı Azam Hazretleri hakkında kırk sene yatsı abdestiyle sabah namazını kılmıştır denir. Doğrudur. Hazreti İmam yola giderken iki kişinin kendisi hakkında işte yatsı abdestiyle sabah namazını kılan zat budur diye konuştuklarını duyar. Bunun üzerine Ya Rabbi, bu insanları yalancı çıkarma. Ben senin huzuruna bende olmayan bir sıfatla çıkmaktan haya ederim diyerek ondan sonra yatsı abdestiyle sabah namazını kılmaya başlamış ve bu kırk sene devam etmiştir. Hazreti İmam'ın namaz kıldığı mescidin müezzini anlatıyor. Yatsı namazını kılıyorduk. İmam namazda Zilzal suresini okudu. Cemaat içinde İmam-ı Azam da vardı. Namaz bitti, herkes çıktı. İmam-ı Azam tefekkür halinde olduğu gibi duruyordu. Onu rahatsız etmemek için kandili yanar vaziyette bırakarak çıktım. Onun mescitte kalacağını tahmin ederek kapıyı kilitledim. Sabah ezanını okuyup içeri girdiğimde o hala ayakta ve sakalını eline almış şöyle yalvarıyordu. Ey zerre kadar hayrı da zerre kadar şerri de karşılıksız bırakmayan Allah'ım, bu kulunu cehennem azabından ve ona yaklaştıran şeylerden koru. Bu kulundan rahmetini esirgeme. İçeri girince beni fark etti. Zamanın geçtiğinden haberi yoktu. Yatsı namazı yeni bitmiş zannederek kandili mi alacaksın dedi. Ben hayır, sabah ezanını okudum dedim. Bunun üzerine sabah olduğunu anladı ve bana bu gördüğünü kimseye söyleme diye tembih etti. Kendisine söz verdim ve vefatına kadar bunu kimseye söylemedim. Hazreti İmam sabah namazının sünnetini kıldı ve oturdu. Sonra bizimle beraber farzı da kıldıktan sonra çıktı. Ben anladım ki sabah namazını yatsı namazının abdestiyle kılıyordu. Çünkü mescidin kapısı akşamdan kilitlenmişti.
İmam-ı Azam Hazretleri çok da cömertti. Bir gün Şakîk-i Belhi ile giderlerken karşıdan gelen bir adamın yolunu değiştirdiğini gördü. Durumu fark eder etmez adama yetişip beni görünce neden yolunu değiştirdin diye sorunca adam, ya imam, size olan borcumu zamanında ödeyemediğim için utandım diye cevap verdi. Bunun üzerine İmam-ı Azam Hazretleri, eğer sen bu kadar sıkıntı içindeysen şu insanlar şahit olsun ki ben senden alacağım on bin dirhem borcunu sana hibe ettim. Bu vesileyle senin utanmana sebep olduğum için de beni bağışla, kusura bakma dedi. İşte İslam ahlakı ve işte İmam-ı Azam Hazretlerinin büyüklüğü. Onu küçümseyenler buyursunlar, aynı büyüklüğü kendileri de göstersinler. Huzur ve mutluluk evinize hep misafir olsun. Sağlıcakla kalın.